22 yaş altı Avrupa Plaj Voleybolu Şampiyonası bu sene Yalova'mızda gerçekleştiriliyor. Şimdi yanımızda eski milli voleybolcularımızdan Gürsel Yeşiltaş var. Aynı zamanda bu turnuvanın da organizatörlerinden kendisi. Hemen kendisine mikrofonları uzatıyoruz. Sayın Yeşiltaş, öncelikle düşüncelerinizi alalım.
Ya şimdi ilk defa böyle Yalova'da büyük bir organizasyon yapmak tabii çok heyecan verici. Çünkü ilkleri yapmak her zaman daha farklı oluyor. 30 ülkeden yaklaşık 128 sporcunun katıldığı 22 yaş altı Avrupa Şampiyonası yılda bir defa yapılan bir şampiyona ve bu yaş gruplarının en kaliteli turnuvası diyebiliriz buna. Bu yaptığımız 9. Avrupa Şampiyonası Türkiye'de. Genelde Akdeniz ve Ege bölgesinde daha çok bu organizasyonları yaptık ama ilk defa Yalova'ya getirmemizin tabii sebepleri var. <laughs> O sebeplere geleceğim. Buna başlarken de öncelikle Türkiye Voleybol Federasyonu'na, Yalova Büyükşehir Belediyesi'ne, pardon Büyükşehir değil Yalova Belediyesi'ne, inşallah evet bak ağzından çıktı başkanım galiba Büyükşehir olacaksınız. Termal Belediyesi'ne ve tabii ana sponsorumuz Maxwell Otel Yönetim Kurulu Başkanı Tolga Ekmekçi'ye çok teşekkür ediyoruz. Tolga Bey'in de dediği gibi biz bu spor turizmini Yalova'da geliştirip gerçekten belli bir yere getirmek için projeler üretiyoruz. Bunların başında işte otele yapılan çok büyük bir yatırım var. 3 tane uluslararası standarda sahip spor salonu olacak ve gerçekten çok büyük organizasyonlar yapacağımızı ben öngörüyorum. Bunlara başlarken işte futbol sahası yatırımlarımız var. Onları da başlattık. Tabii bizim bunu bir taçlandırmamız gerekiyordu. Bu bir başlangıç yapmamız gerekiyordu. Avrupa Şampiyonası da bunun için çok iyi bir başlangıç oldu. Bu şampiyona normalde geçen yıl aldığımızda ev sahibi İzmir olarak belirlemiştik. Fakat daha sonra buradaki yerel dinamiklerin arzuları ve yoğun istekleri doğrultusunda biz Avrupa Voleybol Federasyonu'na başvurduk ve bu şampiyonanın yerini buraya aldık. Çok da iyi yaptık. Güzel oldu. Bu plajın böyle tekrardan böyle bir canlanması bizi çok heyecanlandırıyor. Ben herkesi bu 4 gün boyunca burada Avrupa'nın en iyi sporcularını izlemek için bekliyorum, davet ediyorum.
Final o zaman pazar günü olacak herhalde.
Evet, toplamda 144 maç oynanacak. 4 tane Maç sahamız var, 2 tane ısınma sahamız var. Maçlarımız sabah 9 itibariyle başlayıp akşam 19'da sarkmalar olabilir. Saat 20'ye kadar, 20'de bitecektir. Yani gün içerisinde her kortta yaklaşık 11 maç oynanacak. Günün sonunda pazar günü yarı finaller, finaller ana merkez sahada oynanacak. Son yarı final ve final maçlarının hepsi Euro Volley TV'den canlı yayınlanacak. Biz dolayısıyla hafta sonu burada gerçekten büyük bir şenlik havasında güzel bir organizasyon olacağınızı düşünüyorum.
Biz de Yalova halkı adına böyle bir organizasyonu özellikle İzmir gibi büyük şehirden, Ege'den bu tarafa Marmara, Yalova'mıza getirdiğiniz için Yalova halkı adına size teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Dediğim gibi ilkler her zaman iyidir. Biz ilkleri severiz.
Çok teşekkür ediyoruz. İlimizde uluslararası büyük bir organizasyon var. Böyle spor organizasyonlarının da artık Yalova'mıza gelmesi bizi sevindiriyor. Yanımızda Yalova Belediye Başkanımız Mehmet Gürel var. Düşüncelerinizi alalım Sayın Başkanım.
Evet, önemli bir organizasyon. Yalova'yı bir spor turizminde de bir merkez haline getirme ümidiyle hem de sosyal, kültürel, sportif hayatında renklenmesi ümidiyle organize ettiğimiz bir spor turnuvası, uluslararası bir organizasyon. Yaklaşık 30 ülkeydi değil mi hocam? 30 ülkeden 22 yaş altı plaj voleybolu profesyonellerinin katıldığı bir turnuvayı yaşayacağız Yalova olarak. Birinci geleneksel U22 Beach Volley turnuvasını İnşallah önümüzdeki yıllarda da genişleterek bu veya benzeri sportif, turistik organizasyonların merkezi haline gelmeye çalışacağız. Benim penceremden çok keyifli, çok faydalı. Tüm halkımızı bu güzide organizasyonu izlemeye davet ediyoruz. Hem yerel hem de bölgesel. Ve değerli hocama, değerli arkadaşıma çok teşekkür ederim. Bu organizasyona bizi de kattıkları için, verdikleri emek için. Yalova'ya faydalı olan birçok organizasyonu tatil parkta veya başka yörelerimizde gerçekleştirmeye gayret edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Bu arada ilk serviste sizin atarak başlattığınız bir turnuva oldu.
Evet, çok feci servis atarım. Servislerimle ünlü bir siyasetçi olduğum söylenebilir yani.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Fiziğimden de anlıyorsunuzdur herhalde.
Tabii bir sporcu fiziğiniz var.
Değil mi? Sporcu fiziğimden de anlıyorsunuz peki.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi yanımızda organizasyonun ana sponsorlarından Maxwell Resort Otel'in yönetim kurulu başkanı Sayın Tolga Ekmekçi var. Tolga Ekmekçi, öncelikle Yalova'mız adına size bir teşekkür edelim. Böyle bir organizasyona sponsorluk yaptığınız için işletmenizle birlikte.
Rica ederiz.
Hemen organizasyonla ilgili düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle böyle bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan dolayı çok mutluyuz. Ana sponsor olmaktan dolayı çok mutluyuz. Bu tarz ve bunun gibi organizasyonları ilerleyen süreçlerde daha da buraya getirmek istiyoruz. Yalova'nın spor turizmine büyük katkısı olduğunu düşündüğümüz bu organizasyonları bölgesel olarak yayarak daha da geniş kitlere ulaştırmak için hedeflerimiz var, hayallerimiz var. Gürsel Hocam'la beraber inşallah Yalova'nın turizme büyük katkılarda bulunacağız.
Önümüzdeki dönemler için de sanırım spor yatırımlarınız oteliniz olarak da var. Öyle duyumlar aldık.
Maxwell Resort Hotel olarak ve Sports SBS Sports Arena olarak otelimizin hemen yanına 2000 metrekare kapalı bir spor salonu inşasını bitirmek üzereyiz. 3 tane ana korttan oluşuyor. Bunun yanında önümüzdeki günlerde de futbol sahalarımızın inşaatı başlayacak. 3 tane de futbol sahası yatırımı yapacağız. Az önce söylediğim gibi spor turizmine Yalova ile beraber büyük katkı sağlayacağımızı düşünüyoruz.
Sanırım bu organizasyonun finali de oteliniz tarafında mı olacak?
Final maçları burada oynanacak ama after partimizi inşallah otelimizde yapacağız.
Tamam. Çok teşekkür ederiz böyle bir organizasyonu Yalova'mıza gelmesine sizin de desteğiniz olduğu için Yalova halkı adına.
Rica ederim. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun. 22 yaş altı Avrupa Plaj Voleybolu Şampiyonası Yalova'da TİGEM Tatil Park içinde oluyor. Pazar gününe kadar, pazar günü dahil finalleri izlemek için tüm Yalovalıları da buraya davet ediyoruz.